Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ata. Çok uzun bir zamandan sonra Shadow of Death'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değişik bir giriş yapmak isterim çünkü ben bu oyunu iki yıldır oynamıyorum. Bir oynayayım dedim. Oyun beni acayip sardı. Öyle bir sardı ki anlatamam. Dedim ben bu seriye devam edeyim. Ben bu seriyi bir tekrardan bir yapayım. Videosunu yapmaya devam edeyim dedim. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son aslında Adventure'da e, normal yani normalde şu üçte beş kısmında falan kalmıştık. Ama ben şu anda o kadar çok güçlüyüm ki ekipmanlarıma bakın. Saldırıp yirmi bin, işte defansif sekiz K, H P'm yani canım on iki K neredeyse falan. Aşırı güçlü ekipmanlarım var. Ee, aynı zamanda hayvan falan almıştım ben ikinci bölümünde Shadow of Death'in. O hayvan yeşildi, benim aldığım kırmızı. Hani en iyi ikinci sınıf olması lazım. Ee, beyaz, yeşil, mavi, e, turuncu, kırmızı, bir de Ultimate Mor diye bir şey çıktı galiba yeni yeni. O hani bayağı bir güçlüyüm şu anda. Ondan dolayı normal zorluktaki e, her yeri geçtim. Bu iki yer yeni geldi. Bunları da oynayacağız. Tabii hard'da daha adil olması amaçlı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, altı bin dört yüz yetmiş beş elmas biriktirdim. Normalde çok zor toplanılan bir şey. Bunlarla ne yapacağım diye soracaksanız da soranlar olacaktır. Sizler için on tane kostüm açılımı yapacağım. Bu kostümler büyük bir ihtimal saldırı gücü vesaire veriyor ve egzotik görünümler sağlıyor bizlere. Hiç böyle bir şeyim olmamıştı benim. İlk defa olacak. Hadi bakalım on tane açalım. beş bin elmasa. Yapıştır. Tek tek açayım. Bakalım neler çıkacak. O kılıç. Mor kılıç. Birinci seviye. Ee, sarı zırh. Uf, kırmızı kask ikinci seviye. Turuncu kask ikinci seviye. Güzel. Genellikle kılıç üzerinden gitti ama kırmızıdan da geldi. Güzel, güzel. Bakalım bunlarla ne yapacağız? Hani nereye takabileceğiz? Hiç almadığım için ben kostümlere bir bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saldırı gücü veriyor. Gördüğünüz gibi. İşte Twilight kılıcı. Gördüğünüz gibi. Böyle o kadar çok şey değil. Ee, görünüş olarak belki çok hoş görünmüyor olabilir. Ama aşırı güçlü. Armorumuz, zırhımız. Şu kask. Kostüm olarak bir de kanat var ama kanat çıkmadı bize şansımıza. Otomatik kullan dersek tamam. E, her şeyimizi taktık. Üstüne bunları bir de geliştirmemiz gerekiyor. Şöyle ruhla biraz seviye atlatalım. Birkaç seviye atlatalım. Atlatabildiğimiz kadar.
Ee, ayrıyetten kaskımızı biraz geliştirelim. İyi ha, bir cool olduk ama isterseniz e, bu şekilde şeylerinizi çıkartabiliyorsunuz. Gizleyebiliyorsunuz yani ama ben böyle takılmak istiyorum. Yani gözüksün istiyorum. Ve güzel şeyler var ya. Merak ettiğim şey şu. Bunda bunun arasındaki fark ne? Yani Twilight Armor ile şunun arasındaki. He, sınıflar aynıymış. Tamam, özür dilerim. Bu saldırı falan da veriyormuş. Okey. Peki hayvanımıza takabiliyor muyuz? Bir de ona bakalım. Ondan sonra da savaşlara geçeriz. Yok, hayvanımıza takamıyoruz. Tamam. O zaman şimdi daha fazla uzatmadan oynamaya başlayalım. Bakalım neler yapacağız. Daha hızlı seviye atlamak amaçlı Experience taşı kullanıyorum. Yani tecrübe taşı. Sesi bir tık açacağım en fazla. Yanımızdaki kurt da işte asistanımız gibi düşünün arkadaşlar. Arada böyle vuruyor, hasar veriyor. Pasif olarak da bize e, çeşitli güçlendirmeler sağlıyor. Gördüğünüz gibi o kadar güçlüyüm ki hani zorluk yüksek olmasına rağmen işlemiyor. Resmen gıdıklıyorlar beni yani. Bayağı iyi. Ve bayağı da bir cool olduk yalnız ha. Bir de kanat olsaydı efsane olurdu. Ama pişman değilim. Yani normalde onları elde etmek kolay değil. Elde etmek zor hani. O e, aksesuarları, daha doğrusu kostümleri. Yani normalde kostümleri elde edemiyorsunuz gibi bir şey. Elmasla böyle satın alabiliyorsunuz benim yaptığım gibi. Hani bayağı iyi oldu. Bu arada yeni özellikler falan da geldi. Mesela solda beş yazan e, özellikler var. Bunlardan bir tanesi şu yukarıdaki saldırımızın belli bir yüzdesi kadar hasar veriyor. Hasar veren bir top atıyor. Diğeri de hasarımızı güçlendiriyor. Gördüğünüz gibi bir koydum gitti. Bunları da e, zar zor online'da oynayarak elde ediyorsunuz. Online'da böyle rütbe falan atlıyorsunuz. Rütbe atladıkça ödül kazanıyorsunuz. Eğer yeterince yükselebilirseniz de bu tarz pasif size e, geçici yetenekler veriyor. Seni bir öldürelim. Çok güzel. Gayet basit. Bu videoyu bir tık kısa tutacağım arkadaşlar. E, çünkü e, çok uzun tutmak gibi bir amacım yok. Şu anda e, daha Shadow of Death'e yeni başladım. Bakın yeni başladım. Ben de kırmızı kırmızı ekipmanlar var. Düşünün ne biçim oynuyorum. Hani oyunda biraz böyle zaman geçirmek istiyorum. Ondan sonra pataküte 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 sizlere çok daha güzel bir oynanış güç fantezisi gösterisi yapmak istiyorum sizlere. Hani acayip fanteziler uygulamak istiyorum. Güç gösterisi anlamında.
Yani daha sadece bir gündür oynuyorum. Bir gün. Hani o kadar rahat ki şu an ilerlemek oyunda. Anlatamam sizlere. Ve bu arada o kadar güçlüyüz ki can bile çalabiliyoruz. Can bile çalabiliyoruz hani düşünün. Normalde can çalma gibi bir özellik yok. Yani şahsen bende yoktu. Bende öyle bir güçlendirme yoktu. Siz düşünün artık ne kadar ciddi boyutlara geldiğimi. Tek atıyorum resmen millete. Ben boss'a ne yapacağımı çok merak ediyorum asıl. Benim asıl merak ettiğim boss. Ee, boss'u kestikten sonra da şey yapacağım. Nasıl elde ettiğimi göstereceğim sizlere. Ardından da videoyu sonlandıracağım. Çok uzun tutmak istemiyorum dediğim gibi. Önce oyunda böyle bir ilerleyeyim. İlerleyeyim derken yani zaman geçireyim. Sonra cillop gibi sizlere bir güzel güç gösterisi yapmak istiyorum. Ee, eskiden özel güç diye bir şey yoktu. Solda aşağıda kilit, e, kısmı var ya. altmış seviye olmamız gerekiyor açmamız için. Ultimate özelliği diye bir şey var. Eskiden bu yoktu. Yeni yeni geldi bu da. Oyunun en başında bir kerelik, e, deneme amaçlı bir gösterdi oyun. Hani kardeşim böyle bir özellik var. altmış seviye olursa kullanırsın kafasında. Güzel bir özellik. Keşke gösterebilsem ama altmış seviye değilim. altmış seviye olmak da öyle kolay değil. Tamam şu anda yirmi bir seviyeyim ama hani zor gerçekten. Bayağı bir zindan temizlemem gerekiyor. Bayağı bir oynamam gerekiyor. Malum seviye atlamak giderek zorlaşıyor. Şu anda bir kafa atayım, kazanalım bu seviyeyi de. Güzel. Hani böyle iki hafta falan geçirip oyunda ondan sonra sizlere çok daha güzel bir oyun deneyimi sunmak istiyorum. İşte kanadım falan da olmasını istiyorum. Şu an kanat olsaydı mesela mükemmel olurdu. Ama üzgün değilim kesinlikle. Pişman değilim o beş bin mücevheri verdiğime. Çünkü bayağı güçlendim. Aha, kanser boss. Wyvern. Bakalım kaç vuracağız. Oha. Bayağı vurdum bu arada. Oha, yalnız yok ettim boss'u. Ben bu kadar çok vuracağımı düşünmüyorum. Bir de bu üçüncü boss arkadaşlar hani. Hard mode üçüncü boss. Şu anda görünmez oldu, bize gölgeden falan fırlatıyor. Vuramıyoruz ona. Maalesef. Bazen de böyle gereksiz hasar verebiliyor. Güzel. Ah, bir de can çalması var şunun.
Al işte bir daha görünmez oldu ya. Üstüme atlamasına izin vermeseydim kesmiştim şu anda ama önemli değil ya. Her şekilde keseceğim. Ama ben üç yıldız yapmaya çalışıyorum. üç yıldız yapabilmeniz için belli bir sürenin altında geçmeniz lazım. Belli bir sürenin altında geçmeniz lazım ve canınız yüzde otuzdan fazla azalmaması gerekiyor. Ve ben her seferinde üç yıldız yapıp geçtim. Kolaydı, basitti. Tamam, sarı kılıç geldi. iki yüz elli kristal. Başarıları da bir toplayalım. Bakın elmasla ne kadar seri kazanıyorum. Bakın iki yüz elli üç yüz elli geliyor. Hani o kadar güçlüyüm ki görevleri yaparak çok rahat bir şekilde elde edebiliyorum. Hatta ben, eee, ilerlemek amaçlı böyle oynamaya devam edeceğim. Eee, çok daha güçlü olduğunda daha yüksek zorlukta sizlere güç fantezisimi sizlere göstermek istiyorum. Şimdi nasıl bu kadar çok güçlendiğimi göstereceğim sizlere. Challenge kısmına basıyorum. Duel Arena diye bir şey var burada. Duel Arena'ya giriyorsunuz. Tabii internet olmadığı için giremiyorum ama Duel Arena'da, e, rakiplerle kapışıyorsunuz. Kazandıkça yıldız kazanıyorsunuz. Rütbe atladıkça böyle elmastır, ekipmandır, işte hayvan geliyor hatta bir yerden sonra sanırım. E, altına çıktığınızda bu kurtçuğu elde edebiliyorsunuz. Pet kısmına bir basayım mesela. Bende dört tane bir, bir tane iki seviyelik var. iki seviyeliği bulduğum gibi taktım. Acayip fark yaratıyor arkadaşlar ne. Bakın pasif olarak verdiği özelliklere bakın. Saldırı yüzde kırk sekiz, defans yüzde elli, sağlık yüzde kırk yedi. Hani acayip derecede size öne geçiriyor, güçlendiriyor. Ama mesela ben bu zırhı takarım. Çünkü benim zırhım şey. Ee, bakayım. Aynen, ben zaten zırhımı geliştirdim. Mesela bunu kurtçuma takacağım. Bana ekstra da defans sağlayacak, kendisi de güçlenecek. Bakayım şöyle. Otomatik kullan diyeyim. Canım da artacak mesela. Şöyle bir gösteriyorum. Gördüğünüz gibi daha da güçleniyorum. Hani daha hiçbir şey yapmadım oyunda resmen. Daha çok ilerleyeceğim oyunda ve sizlere bunu, bunları sizlere gösterip paylaşacağım. Eminim izlerken çok keyif alacak ve siz de oynamak isteyeceksinizdir. En azından öyle umuyorum. Neyse, daha fazla uzatmadan artık videoyu burada kapatmak istiyorum. Bu bonus video taze bir şeydi ve Shadow of Death'e geri, geri dönüş videosu gibi bir şeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz ve başka serilerimizden de haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.